Bu otelin hepsi sizin için. Seçilmeden önce sizlere vaatlerde bulundum. Bu vaatlerimin hepsini yerine getirmek için çok ama çok çalıştım. Bugün birlikte olduğumuz bu kalabalık, bu içten, bu coşkulu insanlarla omuz omuza yürümenin büyük ama çok büyük mutluluğunu yaşıyorum. Sağ olun hepiniz. Bu otelin hepsi sizin için. Kadın arkadaşlarım, kardeşlerim, inanın bu oteli sizin için açtım. Bak inanın. İnanın. Burası Efeler halkının. Hepimiz bütün tesislerimizde üç yüz on binde bir hisseye sahibiz arkadaşlar. Hepimizin hissesi bu kadar. Eşit haklara sahibiz, eşit haklara. Bu doğa otelimizin hepimize hayırlı olmasını diliyorum. Geldiğiniz için, birlikte olduğunuz için hepinizi en içten duygularımla, saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Sağ olun.